Burası yatak odası olarak kullanılacak. Soyarken de yine tekniği var. Rıdvan Ustam anlat bakalım şimdi bunun inceliklerini. Çok detay verme ama. Aa kolaymış ben de yaparım diyor. Rıdvan Ustam anlat bakalım şimdi bunun inceliklerini.
Anlatayım mı?
En son seni ofiste kıstırdıydım. <laughs> Çok detay verme ama. <laughs>
Hiç detay vermem.
Yani. Bunun inceliği şu an görünüşte bakın arkadaşlar. Burası yatak odası olarak kullanılacak. Gökhan Ustam burada tutkalını yediriyor şimdi. En sonunda da çıkan tutkalı süngerle alıyoruz. Gökhan Ustam videodan izliyor vatandaş. Aa kolaymış ben de yaparım diyor.
Ama öyle değil.
Ama öyle değil. Yani şimdi arkadaşlar ben hem uygulayıcı hem uygulatıcıyım. Şimdi arkadaşlar uygularken öyle olmuyor işler. Biraz tabii ki zorlukları var. Her işte olduğu gibi. Şöyle bakayım. Evet. Biz evimizin son durumunu bir çekelim. Birazdan geliyoruz. Evet. Şöyle anahtarlarımız takıldı. Yetmedi.
Evet, yeteyle dönecektim oraya. Bırak.
Olsun. Nasip. Portatif masamız var böyle arkadaşlar. Çanta tipi. Geçecek mi?
Tamam.
Geç geç. Sen bana bakma.
Yok yok. Burayı düzelteyim ama.
Üstlerini bir silse miydik abi? Şey yok yok. Anahtarları.
Alır.
He tamam tamam.
Ben
Bu tutkal su bazlı bir tutkal.
Nasıl abi?
Bunu böyle güzelce yaydırıyoruz. Ondan sonra kuru yer kalmayacak şekilde her tarafa emdiriyoruz.
Buraya kalmayacak.
Bunu katlayıp biraz e, dinlenmeye alıyoruz. Güzelce e, kağıdın içine işlesin diye. Kağıtlar iki kattan oluşuyor arkadaşlar. Alttaki e, taşıyıcı iskelet, üstteki de baskı. Bunu soyarken de yine tekniği var. Yine su kullanarak çözdürüyoruz. Ta- kağıdı tamamen alabiliyoruz. Şöyle e, mat bir şey.
Toz var.